Teknobiyotik nokta com ve Teknobiyotik T V'den herkese merhaba. Bu videomuzda sizler için Akasa markasının Venom serisi ürünlerinden Venom L X kasasına birlikte yakından bakacağız. Toplam üç adet on iki santim sessiz fanla gelen Mid Tower kasa, soğutma isteği olanlar ve yan tarafında pencereli kasaları sevenler için özellikle incelenmesi gereken bir ürün. Ürünün öne çıkan özellikleri üç adet fanla yüklü olarak, yani dolu olarak gelmesi, arkada bir adet on iki santim, üstte bir adet on iki santim ve önde on iki santim ledli fanımız var. Bu videoda görmüş olduğunuz seride güç kaynağı var. Ancak dilerseniz Venom L X'in güç kaynağı olmayan veya da farklı güç kaynaklı modellerinde sipariş edebilirsiniz. Performans meraklıları için opsiyonel olarak soğutma çözümlerine ev sahipliği yapabilecek şekilde tasarlanan Venom L X toplam beş adet fan yuvası desteği sunarken üç adet fanla da yüklü olarak geldiğini belirtmiştik. Önde ve üstte iki yüz kırk milimetre boyutlarındaki sıvı soğutma desteğiyle dilerseniz Akasa'nın Venom A yirmi ya da A on gibi sıvı soğutma modellerini kasaya kolaylıkla uygulayabiliyorsunuz. Arka bölümdeki on iki santim fan yuvasına kolaylıkla bir tek slotlu sıvı soğutma bağlayabileceğinizi de belirtelim. Bir adet anakart arkasında iki adet de kasanın iç bölümünde toplam üç adet iki buçuk inç S S D yuvası sunan Venom L X aynı zamanda kablo toplama yuvaları ile kasanızdaki hava akımını sağlamanıza da yardımcı oluyor. iki adet U S B iki sıfır ve bir adet U S B üç sıfır portunu kolayca ulaştığınız için ön taraftan kasanın arkasına eğilme derdiniz de Venom L X'te kalmıyor. Yeni kasalarda zaman zaman göremediğimiz beş yirmi beş optik sürücü yuvaları aynı zamanda buralara Akasa'nın fan kontrolcüsü, kart okuyucusu ya da U S B çoklayıcısı gibi farklı beş yirmi beş çözümlerini de ekleyebileceğinizi belirtelim. Ee, bu yuvaların iki adet olduğunu görüyoruz ve bu yuvalarda kasanın önü gibi yine mesh ızgaralı yapıya sahip, aynı zamanda filtreli ve klips mekanizmasıyla sürücü takmak istediğinizde kolayca takıp çıkarabiliyorsunuz. Akasa Venom L X'in otuz yedi santimlik ekran kartı desteğiyle içine neredeyse sığdıramayacağınız bir ekran kartı yok diyebiliriz. Yan kapaklara gelince çıkıntılı yapılarıyla arka bölümde kablo toplamayı kolaylaştırırken pencereli taraftaki çıkıntıyla da yüksek işlemci soğutucuların kolaylıkla montajına izin veriyor. Sisteminizin bileşenlerini canlı olarak izlemenizi imkan sunuyor. Videomuzun sonuna gelirken Akasa Venom L X sessiz üç adet fanla gelmesi, full mesh ızgaralı filtreli ön paneli sayesinde etkili bir soğutmayı çok sayıda yuvasıyla ileriye dönük genişleme opsiyonu sunarak gerçekleştirmesiyle bir de bunun üstüne Akasa'nın malzeme kalitesini fiyatına göre yüksek tutuşunu katarsak pencereli kasa severlerin incelemesi ve gözden geçirmesi gereken bir ürün olduğunu düşünüyoruz. Farklı güç kaynağı seçenekleriyle Akasa Venom L X modellerini görmek için videomuzun altındaki linklere tıklayabilirsiniz. Videolarımızı paylaşıp bizlere desteğinizi bekliyoruz. Bir sonraki videomuzda teknobiyotik nokta com ve Teknobiyotik T V'de görüşmek üzere.